Her sevda bir veda, bin ceza.
Kusura bakma, birazcık dağıttım odayı.
Şu yatakta çocuk hayalleri kurarken bile konuşuyordun değil mi? Biliyordun.
Seyran, Pırıl'ın Pelin'in kuzeni olduğunu öğrendiğinde, içsel kararlılığını daha da güçlendirir ve Pelin'in kendilerine tuzak kurduğu şüphesini sorgulamadan kabul eder. Bu bilgi, Seyran'ın duygusal dünyasında derin bir fırtına yaratırken, Ferit ise bu gelişmeler karşısında içine kapanmış ve çaresiz bir halde bulur kendisini. Seyran, yaşanan bu olayların ardından kendi hayatına yeni bir anlam katmak adına çocuk sahibi olma fikrine sıcak bakmaya başlar. Bu düşünce onun için umut dolu bir geleceğin kapılarını aralamaktadır. Kazım, Suna ve Kaya'nın düğününü hızla planlarken, Nüket, Suna'nın her şeyi öğrenmesine rağmen neden sessiz kaldığını anlamlandıramaz. Bu durum, aile içindeki gizemli gerilimi artırır ve Seyran'ın kararlılığıyla birleşince, olayların daha da karmaşık bir hal almasına neden olur. Halis Ağa, tüm gerçekleri ortaya koymak ve Seyran'ı aydınlatmak amacıyla onu yanına çağırır, ancak bu buluşmanın sonuçları belirsizdir, çünkü her bir karakterin hayatında dönüm noktaları olabilir. Asuman, Orhan ve Dicle'nin aynı anda görülmesi, yeni entrikaların kapısını aralar. Bu üçlünün karmaşık ilişkileri, dizginleri elinde tutanların belirsizliğini artırır. Ferit, Pelin'i ve bebeğini Şehmuz'un elinden kurtarmak için cesur bir öneride bulunur, ancak bu önerinin getireceği sonuçlar belirsizdir, zira her adımın beraberinde beklenmedik gelişmeler getirebilir.